Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kusura bakmayın oturacak yerimiz yok.
Yere otururuz.
Ne kadar da elektrik faturası?
Yaklaşık iki buçuk milyar civarlarında
O kadar ha. Dört aylık falan. Hep beraber aşacağız bu günleri.
İnşallah, inşallah.
Ama ne diyeyim işte, inkar ediyor, bakan inkar ediyor, durum bu. Gel bakalım, gel.
Görüyor bize yanaşmadı.
Zaten e, vekilim, bunların işi bizi değil, kendi milletini düşünmüyor bunlar. Bunlar kendi milletini değil, dış ülkenin milletini düşünüyor. Yani şurada bizim halimizi görmüyorlar. Kaç kere gittik, başvurduk. Ya hiçbir şekilde yardımcı olmuyorlar bize. Ya önce insan kendi milletini düşünür. Bunlar aç mı, tok mu?
Tabii.
Yani benim çocuklarım günlerce aç kaldığı günler oluyor. Yani kolumdan dolayı sakat olduğum için iş de bulamıyorum. Sağ kolum yüzde yirmi engel veriyorlar. Normalde hani en düşük yüzde kırk, yüzde elli almam gerekirken yüzde yirmi engel raporu çıkartıyorlar bana. Onun dışında yani bir işe girmeye çalışıyorum. Kolumdan dolayı çalışamıyorum. Yani bilmiyorum ne yapacağımı da şaşırdım yani defalarca, yani kusura bakmayın, özür dileyerek söylüyorum. İntiharı bile düşündüm.
Yok yok yok, sakın.
Yani bu çocuklar bana şey oluyor.
Sakın. Bu çocuklar dünya tatlısı.
Yani şu iki evladım yüzünden böyle hani hayata tutunuyorum.
Düzelteceğiz bunu. Yarın burası aydınlanacak, tamam mı? Hepsini düzene koyacağız, tamam mı? İlçe başkanımla Ankara'dan, meclisten üç saatte buraya geldik. Herhalde saat on ikiye doğru falan, gece yarısı. Elektrik kesilmiyor diyorlar. Bakın. İşte Enerjisa'nın kesmeyi bırakın, avukatlık, icra. Bakın faturası. İki çocuk, bir eş, dört kişilik aile karanlıkta. Türkiye bu durumda. Utanın biraz. Utanın. Yalan söylüyor koskoca bakan, Enerji Bakanı. Sıkılmıyor. Çınar, geleceğim senin için. Tamam mı?